Seher. Annem. Gel annem. Gel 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 gel. Seher gel annem, Seher gel annem. İki ekmek aldım eve gidiyorum. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Gel. Gel, gel babam. Hadi gidelim kızım.
Annem, baba nereye gitti?
Hadi. Hadi babam gel. Hadi kuzum. Gel babam. Gel babam hadi. Gel babam. Gel kuzum. Elini şey yapma. Hadi babam gel. Gideceğiz hadi. Hadi. Hadi.
Hadi Seher. Yürü sen yürü.
Hadi babam. Gel. Yukarıdan çek bizi ya.
Tamam canım.
Çek onu, çek, yukarıdan çekeceksin bizi.
Babayı da çekecekmişiz.
Sen burada. Hadi. Çuf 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 çuf.
Burası karanlık, buraya geçin artık hadi.
Çuf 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 çuf. Hadi kızım. Çuf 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 babam. Koş babam, çuf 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 çuf. Hadi. Çuf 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 babam hadi. Çuf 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 çuf. Tren gidiyor. Tren gidiyor. Çuf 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 çuf. Hmm. Tren gitti. Çuf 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 çuf. Gel. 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 Gel gari, gel sen bana gari.
Annem nereye geldin sen kızım? Ha? Alkış.
Çuf çuf yaptı benim kızım.
Al bakalım babası.
Gel babam sen.
Çuf çuf kızıma. Anam. Anam babaya gelmiş. Tabii o odanın dağınıklığını çekmeyelim. Reklam olmayalım.
Burası çamaşır odası ve mevsim kış olacak o kadar. <laughs>
Reklam olmayalım. Anam. Anam babaya gelmişti. Böyle oturmuş. Bakın babam.
Verin ben sizi çekeyim.
Çekmiş çekmiş.
Seher.
Gördün mü?
Annem.
Anam. Anam.
Seher.
Benim kızım.
Anneciğim. Hadi. Tel sara kızım tel sara. Tel bulamazsan ne sara. Tel sara kızım tel sara. Tel bulamazsan ne sara.
Eller çık, eller çık.
İki ekmek aldım eve gidiyorum. Biri büyük biri küçük iki ekmek aldım. İki ekmek aldım eve gidiyorum. Biri büyük biri küçük iki ekmek aldım. Anne karnım acıktı. Baktım dolap açıktı. Ettim koca pastayı, fırlattım boş tabağı. Seni gidi yaramaz, dolap açık kalamaz. Ekmek peynir yok muydu? Bunlara karnın tok muydu?
Tam yeter galiba.
Tok tok tok.
Hadi ayakta dur, hadi ayakta dursun hadi.
Ay annem seni ağlattım. Alkış.
Hadi ayakta dursun biraz da.
Alkış de.
Biraz hadi. Ayakta dursun, al hadi. Heh. Al. Ben böyle duruyorum dedi de. Gördün mü? Heh. Kendini din. Heh. Nasıl duruyormuş bu?
Şşt. Alkış. Hey. Anneciğim gel. Gel annem sen. Hii.
Ama sevmem ki.
Alev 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 seni.
Sevmem ki.
Alev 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 seni. Durduruyorum. Durdur.
Doğum.
Nereye basıyorum?
Tamam tamam. Kilitli zaten.